Merhaba değerli izleyiciler, Demedi Deme Türkçe kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce aşağıda like butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başkan Obama her gece uykuya altı saat ayırmaya çalıştığını, Bill Clinton ise beş altı saatin kendisine yettiğini söylüyor. Yönetici konumda olanların ve siyasi liderlerin işlevlerini aksatmadan yerine getirmesi için ne kadar uyuması gerekir? Uyku onların performansını etkiler mi? Uyku sağlığı ve bedensel işleyişi etkiliyor. Çok az sayıda insana günde dört beş saat yeterken çoğumuzun daha çok uzun süre uyuması gerekir. Uyku birbirini takip eden R E M yani hızlı göz hareketi ve non-R E M evreleri söz konusudur. R E M rüya gördüğümüz aşamayı, non-R E M ise hafif uyku ve derin yavaş dalga uyku evrelerini içerir. Derin uyku özellikle fiziksel sağlık açısından önemlidir. İyi bir hafıza için R E M ve non-R E M uykuya ihtiyacımız vardır. R E M uykusu işlemsel ve uzamsal belleği pekiştirmede, non-R E M derin uyku aşaması ise bilgiyi işleme sokma ve olayları ve olguları hatırlamayı sağlayan bildirimsel bellek açısından önem taşır. Bazılarımız uykuyu çok sevse ve yataktan hiç kalkmak istemese dahi kimilerimiz ise uykuda geçirilen zamanı hayatı ıskalamak olarak görüyor ve daha az uyku ile yetinmeye çalışıyor. Ayrıca yapılan çalışmalara göre uyku sonrasındaki zaman dilimleri yaratıcılık ve çalışma adına en uygun vakitler. Bu insanlardan biri de Leonardo da Vinci'ydi. Kendisi her dört saat için on beş dakika uyuyordu. Böylece gün içinde toplamda sadece bir nokta beş saat uyuyarak gününü geçiriyordu. Sadece Rönesans'ın değil, tüm zamanların en büyük dahilerinden biri olan Leonardo da Vinci, birçok farklı alanlarda geliştirdiği fikirleri üzerinde çalışabilmek adına fazlasıyla zamana ihtiyaç duyuyordu. Bunu sağlayabilmek adına da kendine özgü bir uyku yöntemi geliştirmişti. Her dört saat içinde sadece on beş dakika uyuyarak ihtiyaç duyduğu zamanı elde edebiliyordu. Mutasyona uğramış insanların uykusu. Dymaxion yöntemi. Her altı saat için otuz dakika uyku. Bu yöntem en zorlu uyku yöntemlerinden biri olarak kabul ediliyor. Tek evreli ve en fazla dört saat süren bu uykuyla bazı insanlar kendilerini son derece dinç ve verimli hissediyorlar. Şaşırtıcı olan bu uyku ile verimli olabilen insanlar aslında sıradan uykuculardan farklılar. D E C iki adı verilen mutasyona uğramış bu gene sahip olan insanlar bu gen nedeniyle çok kısa uyku süreliyle gayet dinç ve sağlıklı olabiliyorlar. Bu şanslı kişiler nüfusun sadece yüzde birine karşılık geliyor. Tarihe adını yazdırmış bir başka önemli dahi olan Nikola Tesla ise aşağı yukarı iki nokta beş saatlik bir uyku ile gününü geçiriyordu.
Az uykuyla baş etmenin yolları. Kafein. Uyanık olduğumuz süre boyunca beynin ön loblarında adenosin adı verilen kimyasal birikimi olur ve bu uyku ihtiyacı doğurur. Kafein ise bu reseptörleri bloke ederek adenosin birikimini önler ve uyku isteğini azaltır. Kestirme. yirmi dakikayı geçmeyecek şekilde gün içindeki kısa kestirmelerin dikkat ve performansı artırdığı doğrudur. Yöneticiler arasında bu yola başvurma eğilimi artıyor. Toplantılar arasında ofiste kısa süreli kestirmeler işe yarayabilir. Bu şekilde düzenli olarak öğle sonrası kestirme alışkanlığı Kennedy, Reagan, Bush gibi Amerika başkanları arasında da yaygındır. Teorik olarak siyasi liderler az uyuma sorununu bu tür yöntemlere başvurarak giderebilir.
Aşağıda like butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.